Hastaneye sadece bir kişi geldi. O da gelme dememe rağmen buradan Harun abiye özel bir teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Kendisi de kabakulak hastasıydı hastaneye geldiğinde. Hasta hasta kilometrelerce yol geldi. Yaklaşık 30-40 kilometre. Uyandığımda yanımda o vardı. Ona da çok teşekkür ederim gerçekten. 2020'nin, 2022'nin bana getirdiği, hani tanıştığım en güzel insanlardan biri. Hani diğer insanlarla kıyaslama yapmayı sevmem hani. Arkadaşlarım arasında rekabet yaratmayı da sevmem ama Harun abi güzel bir yeri var bende gerçekten. 4-5 aydır kendisini tanıyorum. Siz de tanıyorsunuz.
Gelirken heyecanlı, giderken hüzünlü.
Abi iyi ki geldin ya gerçekten.
Siz iyi ki davet ettiniz, sağ olun. Beni misafir ettiniz. Yani hep senin misafirperverliğin yengemin hikayesi, ben çok mutlu oldum yani. İnşallah bir hatamız, bir şeyimiz olmamıştır.